Merhaba arkadaşlar, önce arkadaşlar ben Yusuf Ensar Ürtekin. Bugün sizlerle beraber Scart Teacher oynuyoruz. Oo, oo. Diyor ki fare ta- ka- fare kapanını gazetesinin altına koyacağız ve onu öldüreceğiz. Yani elini şey yapacağız. Kıt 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 kıt. Anladınız. Hadi yüzde yüz başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Şimdi gelecek.
Oh, what a pleasant day it is.
Oğlum bizi vurmaz mı lan? Kurtulduk. Bakıyoruz.
Today's the day I make the front cover of the paper.
La kapı açık. Kapat lan üşürsün.
I mean, who else could it be? Ah, my hand, my hand.
Elim diyor. Elim. Oo elim. Elim.
Oh, it hurts so bad.
Bekle bekle şimdi senin ağzına. Woohoo! elli lira kazandık. Next.
Dolayısıyla kurtulmamız için vesile olur.
La kapat kapat. Telif yiyecek video.
Masumlar cinayet işleyen bir asayı kayıktan düşmek zorundalar. Bunun için de toplanıp oy çokluğuyla bir karar almak.
Hadi lan hadi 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 başlat lan. Yoruldum. Şu anlık bir şey almıyoruz arkadaşlar. Aa, vaktiniz olduğu zaman hep içecek alın.
I'm definitely the best chef in the world.
Bir asayı
P U B G videolarım sesi yok. Nedeni çünkü iki tane ses kaydını kullanırsak artık ses çıkmaz diyor. Hmm, şimdi yemek yiyelim. Miss Hammer. Bundan al diyor. Ulan elli T L'miz kaldı. Bunu al. Gidecektim Valion'a. Git.
olsa herkesin gözünün önünde olan
Ne yapacağız şimdi? Şimdi candan girelim.
bu sebeple itimat edebileceğim sadece sizler.
Bu ne?
Peşte mi lan kadın? Peşte mi?
I will punish you, you little rascal!
Altıma yapıyordum. Çok korktum. Eskiden oynamıştım. Ay yukarı çıkıyor. Koş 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 hemen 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 hemen. Şu anlık bunu alıp kaçıyoruz. Çünkü hemen gelebilir. Onu tuttu ya.
I will get you now, rat, and skin you alive!
Arkadaşlar çok korkunç bir oyun. Neyse videoyu izleyelim. Şey yapalım. Lan lan telif yiyecek video. Telif telif. Telif yiyecek video ama. Aa, aa, aa. Ben ne yaptım ya? Ya oğlum video ikide bir telif yiyebilir. Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gördünüz yani tutunca ne yapıyor? Tutunca tutuyor. Çok korktum. Eli telemiz kanmış.
Mm, I'm definitely the best chef in the world. Oh, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Bu sefer o taraftan gelecek. Kaç lan kaç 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 kaç. Kaç lan kaç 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 kaç. Heh.
Yummy, yummy, yummy.
Tamam. Sen yam yam yap. Kusacak kusacak. Ek ek. Ben kusasım geldi. Neyse son levelimiz arkadaşlar. Oğlum yeter, video telif yiyecek ya. Bıktık.
Bu ne lan? Bu ne? yirmi iki saniye diyor. Bana ne kardeşim? Evet, yüz T L'miz oldu. Şimdi gidip Burger King'e gidebiliriz. La terbiyesiz. Hem şimdi diyor çekicini aran, televizyonu kırın. Çekiç neredeydi? Hatırlamıyorum. O yüzden bir tane yolda içecek bulursak içmek zorundayız arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten şurayı. Orada bize şey yapmak zorunda yani.
This will always be my favorite show.
En sevdiği şovcu öğrencilere vuruyor ya. Senin gibi kadın. Dur lan, bir tane alabiliriz diyor. Bu ne lan? Ben kahkaha gazı aldım. Biraz gülsün bu kadın.
This will always be my favorite. Oh!
Tamam şimdi git. Biz içeceğimizi içip şey yaparız. Lan ne oldu? Bakın arkadaşlar, şurada bir tane içecek var. Ben onu almak istiyorum. Ve ben şurada bir şey var. Onu alacağım. Sonra gideceğim o odaya. Ne diyor? Ha, oyundaki ipucuyu diyor. Benim İngilizcem fazlam yok. O yüzden anlamıyorum. Görme beni, görme beni, görme beni. Burada bir yerde çekiç vardı ya. Allah. Canımız gitti. Spor mu yapıyorsun lan sen? Yaşın başın kaç abla? Heyo, buradayım. Buradayım, bahçendeyim. Ağacın arkasında duralım, bizi görmesin. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar böyle çılgın kadın.
I will make sure you'll never bother me again.
Sen kimsin bana yumurta atıyorsun? Aha.
I will punish you, you little rascal.
La yine yumurta atıyor ya. Kadına gel. Şimdi gene. Aa, enerjimiz az. Orada enerji içeceği vardı ya. Paramız da az. Ne yapalım? Ben orada bir tane enerji içeceği gördüm. Korkudan dolayı.
Kapı buga girdi. Sen bir kadın. Ben senin bahçenin, ben senin televizyonunun. Bekle dışarı ver. Favori şovunu izliyoruz. Ben şurada bir içecek tazeleyeyim hemen. Bunu da al. Arkadaşlar sanırım bu geliyor gene. Bu gelecek, bu gelecek, bu gelecek. Kaç lan kaç kaç kaç. Bu geliyor, bu geliyor, bu geliyor. Arkadaşlar bakın gelirse şuraya saklan. Lan şu eve gelmeden hemen. Hah buradasın. Bu evden içeri eve içeri girdiği gibi biz kaçacağız. Tamam. Şurada dur. O şimdi gelemez zaten. Hadi bakalım televizyonuna git bakayım ne oluyor televizyonuna. Televizyonuna git bakayım ne oluyor televizyonuna. Bakayım şurada hangi malzemeler var lan? Turşu murşu var mı lan? Hop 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 hop. Spor yapıyoruz ama enerjimiz az. Haha.
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Benim sevdiğim televizyonumu kim bozdu diyor herhalde. Bilemiyorum, İngilizcem az. Ama öğreneceğim. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Daha çok bu videodan, bu oyundan istiyorsanız videoyu beğenmeniz yeterli. Bitti.